Videoları kopyaladık, seyrediyoruz. Tekrar geldi. Kadriye Orhon, Fuat Orhon ve Özdemirlerin eski sürekli yaptıkları narkopat işlemi, illuminati catjuggler işlemi hala devam ediyor. Sesimi duyup sustu. Hem de zamanlama müthiş. Tam video yüklendi bitti. Miau, miau. Orhonluğa bak be. <laughs> Kedi pişiri. Dindiler be. Dindiler artık. Sabaha gazı verilmiştir. Bu strese girdi, kansere yaklaşıyor. Illuminati catjuggler anasıyla iki samsır. Devam et lan. Illuminati catjuggler kim tahmin etmek çok zor be. Karta bak ne kadar doğru. Game Cards. 666 tane Illuminati Game Cards var. Bu da demektir ki araştırmama göre her şey doğruluyor. 666 tane iblis. Bu cin var. Tahmin etmek çok zor be. Akbaba, fırt, gırgır, paspas, yaramaz kedi Şerafettin falan filan kapakları, gırgırların, akbabaların, paspasların ve anında uçan maymunlar, arkadaki gölgeler, kedilerle oynayan karttaki gibi. Tahmin etmek çok zor be. Aynı şekilde Fuat Avni kimdir? Onu da tahmin etmek çok zor. Nostradamus'taki Hadriye kim? Onu da tahmin etmek zor. Evet. Sen servis değilsin. Kon oraya.
Devam et Fırt Avni. Çekinecek bir şey yok. Yönetiyorsun be. Reklam filmleri, TV kanalları hepsi bu olaya dalıyor. Siyasiler, gazeteciler, akademisyenler bile, tıp doktorları falan be. Zoonosu bile bile destekliyorlar. Evet, yerleştir bir kedi kıbleye. Burada gıkımızı çıkardık, tıkırtımızı. Yerleştir onu be, toksoplazmalı kakadriye. Korkma, kimse uyanmaz be. Kimse bağlantıyı kuramıyor. Fırt gırgır paspas. Sanatçılar. <laughs> Sanatçılar be. Boklar, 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 boklar. Yusuf İslam'ın belirttiği deccaliye boklarla, zoonoslarla. Kimse uyanmaz be. Fırt Avni. Fırt mırt paspas paspas. Bilmem. Ben Fuat. Taksici Fuat. <laughs> Taksici. İstediğin an, sen balkondayken taksici.